Levrek Marin'in en güzel halini hazırlıyoruz. Fesleğenlisini yaptılar, hardallısını yaptılar, zeytinyağlısını yaptılar. Ama en güzel halini şimdi biz yapıyoruz. Portakallı levrek marin hazırlıyoruz. Şöyle derisi alınmış levreğimizi ince ince. Levreklerimizi ince ince dilimledik. Şöyle bir kaba alıyorum. Sosunu hazırlayıp ekleyeceğiz. Bir iki üç saat dolapta bekleyecek. Marine olduktan sonra tabaklamaya geçeceğiz. Portakal ve limonun suyunu güzelce sıkıyoruz. Suyunu sıktığımız portakal ve limonu bir karıştırma kabına alıyoruz. Levreğimizi bu sosta marine edeceğiz. Portakallı, limonlu, sarımsaklı, güzel aromalı bir sos hazırlıyoruz. İki diş sarımsak ezip ekleyeceğim. Levreğimizi bu suda marine edeceğiz. Şöyle bir su bardağı su ekliyorum. üç dört çay kaşığı tuz. Güzelce karıştırıyoruz. Tuz eriyene kadar karıştıracağız. Evet, sosumuzu hazırladık. Levreklerimizi buluşturup iki iki buçuk saat kadar dolaba yolluyoruz. Tuzlu suda levreklerimiz pişerken biz de sosumuzu hazırlayacağız. Limon ve portakal suyunu karıştırma kabımıza aldık. Bağlamak için zeytinyağını ince ince döküp karıştırıyoruz. Bir diş ezilmiş sarımsak. Şöyle bir tutam mor lahana turşusu, ince kıyım dereotu, ince kıyım taze soğan, biraz kapari karıştırıp tabaklıyoruz. Evet, iki saatin sonunda dolapta bekleyen levreğimiz pişti. Sosumuzdan alıp tabağımıza koyuyoruz. Portakallı levrek marin. Afiyet olsun.